Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Saygıdeğer seyirciler, hepinize hürmetlerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum. Cenab-ı Allah hayırlara muvaffak eylesin, şerlerden muhafaza eylesin diye dua ediyorum. Bugünkü sohbetimizde gençlere tavsiyelerde bulunmaya karar verdik. Gençlere diyorum neden? Çünkü yaşlılık aslında fiziki olarak hoş bir şey değil, insanların istediği bir şey değil. Ama yaşlı insanların birikmiş tecrübeleri vardır. Bunu gençlere aktarmalıdır, vazifeleridir. Gençler de yaşlıların bu tecrübelerine değer vermeliler. Verirse ne olur, vermezse ne olur? Allah rahmet eylesin. Eski Kayseri müftümüz, bendeniz onun yardımcılığını yaptım. Abdullah Saracoğlu Hoca Efendi derdi ki, evlatlarım, ben otuz yıllık tecrübemi otuz dakikada size aktarıyorum. Eğer buna değer verirseniz siz otuz dakikada otuz seneyi kazanacaksınız. Değer vermezseniz ne olacak biliyor musunuz? otuz sene uğraşacaksınız, yine benim dediğim yere geleceksiniz. otuz senenize yazık olacak. Madem ben bu tecrübeyi edinmişim, bu sokakları dolaşmışım, size netice haber veriyorum. Siz de bunu uygulamaya koyun, zaman kazanın, otuz seneyi otuz dakikada kazanın der, der idi. Efendim, şimdiki gençler pek tavsiye dinlemeye hazır görünmüyorlar. Eskiden Anadolu'da köyde odalar vardı, köy odaları vardı. Orada halk, yaşlılar bir şeyler anlatır, gençler dinler. Tabiri caizse halk eğitim merkezleriydi. Şimdi televizyonla cep telefonu çıktı ya, gençler ihtiyarları dinlemiyor ki, sohbetlerinde bulunmuyor ki onların tecrübelerinden istifade etsinler. Ama biz bizi dinlediklerini düşünerek, onların can kulağına değer vererek, onların da bizim tecrübelerimize değer vermesini isteyerek tavsiyelerimizi sıralamak istiyoruz. Sevgili gençler, iş, eş ve arkadaş seçimine dikkat edin.
İş, insanın dünya hayatını şekillendirecek gayret demektir. Öyle uçar gezer olmayın. Bir mesleği seçip o mesleğin uzmanı olmak üzere elinizden gelen bütün gayreti gösterin. Sık sık iş değiştirmeyin. Eş seçimi çok önemlidir. Dünyada sizi mutlu kılacak olan, erkek iseniz hayırlı bir hanımı eş olarak seçmeniz, kız iseniz hayırlı bir erkeği eş olarak seçmeniz, sizin bütün kazançlarınızı yağ ve bala dönüştürecek, mutlu bir yuvada cennet hayatı yaşayacaksınız. Onun için eş seçiminde nefsani, hayali, geçici şeylere kapılmayın. Hayatın tamamını düşünerek karar verin. Üçüncüsü neydi? Arkadaş seçimine dikkat edin. Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, El mer'u ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Yok hocam, ben ne kadar değişik huylara sahip olan kişilerle arkadaşlık yapsam bile onlardan hiç etkilenmem. Onlar bana tesir edemez. Onlar beni etki altına alamaz. Hayır yavrum. Hayır sevgili gencim. İşin gerçeği böyle değil. Yaramaz huyları olan kişileri arkadaş edinirsen, bu ay olmazsa gelecek ay, gelecek ay olmazsa altı ay sonra, altı ay olmazsa bir sene sonra sen de o kötülükleri yapmaya başlarsın. Çünkü iyilikler bulaşıcı olduğu gibi kötülükler de bulaşıcıdır. Senden daha iyi bir arkadaş edineceksin ki ondaki iyilikler sana geçsin. Arkadaş seçimi çok önemli. Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu işi bir temsil ile anlattı. Dedi ki, iyi arkadaşlarla beraber olan kimse, güzel koku satan bir dükkana girmiş kişi gibidir. Her ne kadar dükkan sahibi her gelene bedavaya güzel koku vermez ise de, gelen misafir orada oturduğu sürece dükkanın kokuları onun üzerine siner, giderken o güzel kokuları alır gider. Kötü kişileri arkadaş edenin, edinenin misali de kalaycı dükkanına varıp oturan insanın misali gibidir. Hemen varır varmaz yüzüne tencerenin siyahını sürmezler. Ama orada oturduğu sürece çarktan çıkan iz, pas, koku onun üzerine siner, giderken onları alır giderler. Yani uzun sözün kısası, ben arkadaşımdan etkilenmem diye düşünmeyin.
İnsan arkadaşından etkilenir. Hatırlarsanız atalarımız bunu bir atasözü haline getirmiş. Kör ile yatan şaşı kalkar demişler. Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan alır demişler. Atalar boşuna söylememiş. Bir başka tavsiyemizi arz ediyorum. Sıhhatinize dikkat edin. Nasıl dikkat edeceğiz hocam? Haramları terk ederek, ibadetleri yaparak yerine getirerek, beslenme konusunda kendi toprağınızın ürünlerini yiyerek ve bir de sözüme değer verin, mevsim dışı yiyecekleri yemeyerek sıhhatinizi muhafaza edersiniz. Şimdi bir fırtına esmiş gidiyor. Kışın en şiddetli soğuklarda bile yaz mevsimi, yaz sebzesi, yaz meyvesi, yazında kış meyvesi, kış sebzesi. İnsanlar bunu bir lüks zannediyorlar. İçlerindeki duygu şu bana sorarsanız. Başkalarının alamadığını ben alıyorum. Pahalı olduğu zaman bile evime götürebiliyorum. Sen yanlış yapıyorsun. Allahu Teala o yaz sebze ve meyvelerini niye yazın göndermiş? Vücudun o zaman ona ihtiyacı olduğu için. Kışın soğuğunda canı karpuz çeken kimseniz var mı? Kışın portakalı sevmeyeniniz, limona ihtiyaç duymayanınız var mı? Demek ki Allahu Teala mevsimlere göre gönderdiyse sıhhatimizi korumak için mevsimlerin yiyeceklerini yememiz, içeceklerini içmemiz gerekir. Sıhhatinizi koruyun. Zamanınızı ve paranızı iyi değerlendirin. Müsrif de olmayın, cimri de olmayın. Geçen zamanın bir daha geri gelmeyeceğini aklınızdan hiç çıkarmadan zamanınızı iyi değerlendirin. Büyüklerimizden aldıklarımızı naklediyoruz. Biz de bizden yaşlıların nasihatını size iletiyoruz. İlim sahibi olun, ahlak sahibi olun, irade sahibi olun. İlim sadece okulda okunanlardan ibaret değildir. Özel gayret olacak, özel kitaplar okunacak, özel bilgiler elde edilmek için uykular kaçırılacak, geceler sabahlara kadar ilimle meşgul olunacak, deneyler yapılacak, laboratuvarda günler geçecek. O zaman gerçek ilme doğru ulaşacaksınız. Malumunuz bir ilim bir de bilim var. Maddi şeylerin öğrenilmesine bilim deniyor, manevi şeylerin öğrenilmesine ilim deniyor. Dinimizi öğreneceğiz. Allah'ımızı, peygamberimizi, kitabımızı öğreneceğiz. Çok üzülüyorum. Bazen televizyoncu kardeşlerimiz sokağa çıkıp soruyor. La ilahe illallah ne demek? Vallahi bilmiyorum.
Guslün farzı kaç? Bana sorma, başkasına sor diyor. Ya kardeşim bu kadarı da bilmeden bu dünyada nasıl yaşanacak, ahiret nasıl kazanılacak? İlim sahibi olun, azim sahibi olun, hayatınızı boşa geçirmeyin. Başka? Cesur olun, cömert olun, zeki ve çalışkan olun. Efendim zeka insanın elinde mi? Allah ne verdiyse o. Hayır. İşleyen demir ışıldar buyurmuş atalarımız. Zekayı kullandıkça artar, ihmal ettikçe körelir. Onun için ilim sahibi, cesaretli olmak mecburiyetindeyiz. Korkak insandan bir fayda gelmez. Bugün üst üste tavsiyelerde bulunuyor demeyin. Dersimizin, sohbetimizin konusu bu. Ey gençler, orta yaşlılar ve bütün ileri yaşlı insanlar! Başarıya ulaşmak istiyorsanız ihlaslı olun ve ısrarlı olun. Ne demek hocam? Ne yaparsanız Allah rızası için yapın, vatan için, millet için, insanlık için yapın. İlla da buradan bana ne menfaat gelecek, bu da benim kazancım ne diye yatışınız menfaat, kalkışınız menfaat olmasın. Bir de başarılı olmak için ısrarlı olun. İhlaslı ve ısrarlı. Bir hikayemiz vardı, hatırlar mısınız? Bir fareyi dört tarafı da dörder santim olan tahta bir kutunun içine koymuşlar. Fare dışarıya çıkabilmek için bir duvarı iki santim kemirmiş, ben buradan çıkamayacağım demiş, ümidi kesmiş, öbür duvara geçmiş. İki santim de oradan kemirmiş, e, çıkamayacağım demiş, ümidi kesmiş, üçüncü duvara geçmiş. Oradan iki santim, dördüncü duvardan iki santim ölmüş. Takatı tükenmiş, ölmüş. Ne yaptı dikkat ettiniz mi? Dört duvardan ikişer santimden sekiz santim kemirdi, dışarı çıkamadı. Bir duvardan iki santim kemirmişti. Biraz daha ısrarlı olsaydı, iki santim daha kemirseydi oradan dışarı çıkacaktı. Onun için netice alamadım, başarı sağlayamadım, beklediğim olmadı diye hemen işten vazgeçmek yok. Feyza azemte fetevekkel alallah. Bir kere de azmettin mi Allah'a güven, Allah senin başarını temin edecektir. Dikkat et. Şafağın ağartısı gecenin en karanlık olduğu zamana en yakın olanıdır. Başka bir ifadeyle söylüyorum. Gece zifiri karanlık olduğu zaman ümidini kesme, biraz sonra şafak yakın demektir.
Sevgili gençler, hayatın sonundaki hasadınız gençliğinizi nereye ektiğinize bağlıdır. İyi anlaşılmadı mı? Hani çiftçiler ne ekiyorsa onu biçiyor ya. Ne kadar güzel telbis olan toprağa, gübreli toprağa ekerse o kadar fazla ürün alıyor ya. Siz de gençliğinizi nereye ekerseniz, ihtiyarlığınızda elde edeceğiniz hasat, semere, meyve, kar ona göre olacaktır. Ben ileride yaparım diye bırakılırsa, ileride yapılacak işlerden randıman alınmaz. İşte sabahın, aş da sabahın demiş büyüklerimiz. Neye işaret ediyor? İşte aş da gençlikte elde edilir. Efendim, şimdi anneler, babalar maalesef ben yemedim evlatlarım yesin, ben binmedim evlatlarım binsin, ben görmedim evlatlarım görsün diye gençlerin bol bol imkana sahip olmak için nimetleri ayaklarının altına seriyorlar. Gençler, anne babanızın kazandığı ile yetinme yerine kendiniz tırnaklarınızla kazanarak elde etmeye çalışın. O zaman nimetlerin kıymetini daha iyi bilirsiniz ve o nimet size zevk verir. Anadan babadan hazır kalan nimet hem çabuk tükenir, atalarımız hazıra daha dayanmaz demiş, miras yedi olmayın demişler. Hem de o nimetin kadri kıymetini bilerek kullanmaz. İlla kendinin kazanması lazım. Sevgili gençler, birazcık gayreti artırınca babanızın, annenizin yaptığı işleri beğenmemeye kalkıyorsunuz. Durun, sabırlı olun. Siz annenizin yaptığının yarısını yapar hale gelin de ondan sonra deyin ki anne bak ben senden daha iyi yapmaya başladım. Kızlarımıza söylüyorum. Babanın yaptığı işin yarısını kadar daha iyi, onun yarısı kadar başarı elde edin. Babacığım bak ben senden daha başarılı olacağım diyebilin. Ama henüz bir şey yapmadan kızlarımız annelerinin yaptığı işleri beğenmemeye kalkarsa, erkek evlatlar babanın yaptığı işi beğenmemeye kalkarsa, bu ileride usanma ve randıman düşüklüğüne sebep olur, hayal kırıklığına sebep olur, ömrün belli bir bölümü boşa geçirilmiş olur. Madem beni dinlediğinize inanıyorum sevgili gençler, kolaya değil zora talip olun. Nerede çok gelirli iş var, nerede kolay iş var, günde iki saat mesaiyle, üç saat mesaiyle maaş alma imkanım var mı diye kolayın peşine düşmeyin. Zora talip olun çünkü huzur da zordadır, bereket de zordadır, lezzet de zordadır. Üstad Necip Fazıl Kısakürek diyor ki, yetiş ey ulvi zorluk, yere bat sefil kolay.
Ne dersiniz, bu söz bir kitap kadar kıymetli değil mi? Yetiş ey ulvi zorluk, yere bat sefil kolay diyor. Kolaylık sefil iştir. Doğru bir davranış değildir. Kolaya talip olmak doğru değildir. Her konuda yetecek kadar bilginiz olsun. Bir konuda çok iyi, parmakla gösterilecek kadar bilginiz olsun. Uzman olun. Canım, hayatın çeşitli bölümleri hakkında bilgi, genel kültür lazım insana. Bir konuda çok uzman, insanlara hitap etmeyi bilmiyor, meclis içine girmeyi bilmiyor, bayram tebrikini bilmiyor, düğün tebrikini bilmiyor. Bu da hayat bilgisinden mahrum olmak demektir. Her konuda yetecek kadar bir bilginiz olsun ama bir konuda uzman olun, parmakla gösterilecek kadar bilgi sahibi olun. O zaman başarılı olursunuz. Bendeniz televizyonda işittim, hoşuma gitti. Bir konuda on bin saat mesai vermedikten sonra ben o konuyu biliyorum diye iddia etmeyin diyorlar. on bin saat ne kadar, ne kadar eder, kaç gün eder hesabını siz yapın. Sevgili gençler, bir evde inşallah üç, dört, beş kardeşsiniz. Son zamanlarda kardeş sayıları azaldı ama çoğu evde iki kardeş var ama bizim gönlümüzle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifleri de çok kardeşli, çok kalabalık aileler olmamızı istiyor. Benim buradan gelmek istediğim şey nedir? Kaç kardeş olursanız olun, şeytanın en büyük zevki kardeşler arasına kıskançlık sokmak, fitne sokmak, önce birbirine düşürmek, başaramıyorsa annem kardeşimi benden daha çok seviyor, babam kardeşimi benden daha çok seviyor diye diğerine olan alakayı çekememe haline girmektir. Efendim, bir kısım gençler, insanlar, hani biz hayatın içinden tecrübemizi naklediyoruz ya. Efendim, biz beş kardeşiz, annem babam en küçüğümüzü çok sever, diğer dördümüzü sevmez. Ya annenin babanın sevmediği evlat olmaz. Annelerin babaların gözünde bütün evlatlar da sevgilidir, buna inanın. Son zamanlarda bazı gençlerin, ortaokul, lise çağındaki gençlerin annem beni sevmiyor, babam beni sevmiyor, annem babam bana değer vermiyor diye odalarına kapandıklarını görüyoruz. Ben size imza vereyim, ben size garanti edeyim, bütün analar babalar evlatlarını sever. Annenin babanın evladı sevmemesi diye bir şey düşünülemez. Peki bu duygu nereden geliyor? Şeytan bu duyguyu atıyor insanlara.
Sonra bir de kardeşler arası fitneye girdiği zaman kardeşleri birbirine düşürünce şeytan bayram ediyor. Öyleyse kardeşinizin kıymetini bilin. Hatırlar mısınız? Hazreti Yusuf'un kardeşleri babamız Yusuf'u bizden daha çok seviyor diye kuyuya attılar. Ya bir insan kardeşini kuyuya atar mı? İnanın ki atarken de üstündeki gömleğini de çıkardılar. Oysa ki Hazreti Yusuf dedi ki gömleğimi olsun üzerinde dursun da ölürsem kefenim olur, kalırsam elbisem olur. Yok dediler. Bizim o gömlekle ilgili programımız var, planımız var. Gömleğini bile soydular. Soyduran kim? Şeytan. Neyi kullandı? Babam kardeşimizi bizden çok seviyor. Bu duygular aklınıza gelse bile değer vermeyin, şeytanın oyununa gelmeyin. Ben size bir şey arz edeyim. Dünyada kardeş kadar kıymetli başka nimeti bulmak kolay değildir. Yok mu? Var. Ana var, baba var, kardeş var. Bunlar vücudun organları birbirinden ayrılmaz. Birbirine düşüren nefis ve şeytandır, dünyalık menfaattir. Bir kısım ilgi meselesi, ilgi farklılığıdır. Ha, o büyükler en küçüğümüzü seviyor deyince kendilerince de bir gerekçe ileri sürüyorlar. Küçük kardeşimiz annemize babamıza yağ yakıyor. Gelince boynuna boğazına sarılıyor. Onlar da onu çok. E kardeşim sen de yağ yak. Sen de boynuna boğazına sarıl. Sen de gelirken küçük bir hediye al. Anne babanın kalbinin kırılması da kolaydır. Düzeltilmesi de kolaydır. Küçük bir hediye, bir boynuna sarılma, bir elini öpme, bir yüzünü öpme, annenin babanın kalbini düzeltti gitti. Kardeşimi benden daha çok seviyor deme yerine, kardeşim ne yapıyorsa, ne yapıyor da annem babam onu çok seviyor, ben de onları yapayım, annem babam beni de sevsin demeyi tercih edin. Sevgili gençler, bir konuda ehil olduğunuza inanıyorsanız o konuda göreve talip olun, korkmayın. Ama ehil olmadığınız konuda göreve talip olmayın. O görev size iyi getirmez. Kazancınız da helal olmaz. Hazreti Yusuf zindandan çıkınca Mısır'ın sultanı dedi ki, sen benim yanımda istediğin göreve gelebilirsin, benim yanımda çok kıymetlisin. Hazreti Yusuf ne dedi? Beni hazinelerin başına geçir, çünkü ben o işin uzmanıyım ve sımsıkı da sahip olurum dedi. Nitekim geçti ve hakikaten yedi sene Tarlalar iyi ürün verdi. Onu sakladı. Ondan sonra gelen yedi senelik kıtlık bölümünde insanların sıkıntı çekmeden yaşamasını temin etti. Ama parantez içi arz edeyim. Hazreti Yusuf hazinelerin başındayken yirmi dört saatte bir öğün yemek yiyordu. Dediler ki ya Yusuf, hazineler sana teslim. Kimse senden hesap sormuyor. Niye fazla yemiyorsun? E ben halka tutumlu olun, az yiyin. Çünkü önümüzde yedi sene kıtlık gelecek diyorum. Benim bu sözümün tesir edebilmesi için benim de az yemem gerekir dedi ve hakikaten işin ehli olduğunu bizzat yaşayarak gösterdi. Sevgili gençler, her biriniz belki bir sanat öğrenmek için bir mesleğe talip oluyorsunuz. Bir yerde tezgahtar olarak çalışıyorsunuz. Bir yerde asistan olarak çalışıyorsunuz. Ben hocanız olarak size kulaklara küpe olacak bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yaptığınız işi kendi işiniz gibi görmedikçe ileride kendi işinizi kuramazsınız. Ben maaşımı alayım, bu iş olur olmaz, neme lazım? Ayın otuzu olsun birinde maaşımı alayım geçeyim demeyin. O işi kendi işiniz gibi düşünmezseniz ileride kendi işinizi kuramazsınız. Kendinize yazık edersiniz, hayatın başına da tekrar dönmek mümkün olmaz. Sevgili gençler, isyandan ve itirazdan zevk almayı bırakın. Kabul etmiyorum, iştirak etmiyorum, ben öyle düşünmüyorum. Şimdiki gençlerin maalesef uyguladığında gördüğüm yanlışlıklar. Olur efendim, hay hay efendim, saygı duyuyorum efendim. Bundan zevk aldığınız an hayatın tadı değişecektir dedikten sonra Abdurrahim Karakoç'a kulak verelim. Geriye kalan nasihatlarımızı eğer ileride vakit bulursak iletmeye çalışırız. Ne yapalım? El vaktu ken nakt demişler. Vakit de nakit gibi israf etmeden kullanılmalıdır. Abdurrahim Karakoç gençliğe mesajında diyor ki, yiğidim, aslanım, ha gayret eyle. Gaflet üstümüzde kalmasın böyle. İmanla yatıp kalk, ihlasla söyle. Kutlu mesaj verilmeyi bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Sevgili gençler, dünya öldü. Dünya huzursuz. Dünya serseri mayın gibi. Nerede ne zaman ne patlayacağı belli değil.
Mesajın verilmesini bekliyor. Mesaj ne? İslam. Mesaj ne? Kur'an. Mesaj ne? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesi. Maveradan aşk iksiri sağ gayrı, ellerinde şekillensin çağ gayrı, rahmet olup yüreklere yağ gayrı, çekirdekler yarılmayı bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Sevgili gençler, Türk gençleri, İslam gençleri, bütün dünya sizi bekliyor, size muhtaç. Her yerde insanlar izana hasret, Avrupa semaları ezana hasret, kainat ilahi düzene hasret, saf kozalar örülmeyi bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Kulak verelim Abdurrahim Karakoç'a ne diyor bakın. Nedendir bu uyku, bu zillet neden? Hüzün yumağıdır mezarda deden. Böyle yatarsan mezardaki dedeni üzüyorsun. Mağripten meşrika tek ruh, tek beden. Yay misali gerilmeyi bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Ölüleri bile memnun edebilmek gençlerin aksiyonuna bağlıdır. İnsanlığa ve dünyaya sahip çıkmasına bağlıdır. Sendedir mayası, özü İslam'ın. Sendedir kulağı, gözü İslam'ın. Gülsün, yeter artık yüzü İslam'ın. Kelepçeler kırılmayı bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Tevhid aşkı gönülleri yaksın hey. Zulüm ölsün, hak ayağa kalksın hey. Gürül gürül nurdan çağlar aksın hey. Kirli sular durulmayı bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Dünyanın sularını zehirlediler biliyor musunuz gençler? İnsanlığın havasını zehirlediler biliyor musunuz gençler? Ama yeni mesaj, İslam mesajı verilirse insanlık kurtulacak. Yanar Bosna Hersek, Karabağ, Keşmir, sonra Kıbrıs, Lübnan, sayamam bir bir. Aklıma Abhazya, Urumçu gelir. Türk Birliği kurulmayı bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Türkiye, dünyanın en önemli ülkesi. Önce Türk dünyasıyla bir araya gelecek, sonra İslam dünyasıyla, gönül coğrafyamızla bir araya geldiğimizde dünya kurtuluşa erecek, dünya elhamdülillah diyecek. Şimdi dünyanın çeşitli yerlerinden cımbızlayarak, şişleyerek dünya insanlarını huzursuz hale getiriyorlar.
Kolayı var be yiğidim kolayı. Kaynağında bastırmalı olayı. Hazırlayın kürek kazma malayı. İslam harcı karılmayı bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. İslam'ın harcıyla dirilecek. Hesaplar var bekliyor, hesaplar var sorulmayı bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Dünyayı bu hale getirenlere hesabı soracak olan da Türk gençliğidir. Niçin böyle yaptınız? Niye insanları yanlış yola sevk ettiniz diye soracak. Sadece yanlışın yanlış olduğunu söylemekle kalmayacak. İşte burada doğru var. İşte Rabbimiz böyle söylüyor. İşte Efendimizin sünneti budur diye insanlara iki dünyanın kurtuluş yolunu, mutluluk yolunu gösterecekler. Bu Ramazanlar bunları doğuracak. Bu bayramlar bunları getirecek. Bu kadirler bu nimete ulaşmamıza vesile olacak. O zaman bayramı hak etmiş olacağız. Bayramınız bayram, Ramazanınız Ramazan, orucumuz oruç, namazımız namaz olsun. İnsanlık kurtulsun, insanlık İslam'ın mesajıyla buluşsun. Hepimiz beraber rahat edelim diyor. Saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun efendim.